Evet, Mustafa Mandev'e teşekkür edelim. Çaykur Rizespor Başkanı Aslan Kartal ve yeni transfer Remy açıklamalarda bulundu. Remy Fenerbahçe ile olan görüşmesinden de aslında bahsetti. E, ama Çaykur Rizespor'a e, gelişinin e, son anda buraya gelmeye karar verdim. Burayı tercih ettim ifadesini kullandı. Çaykur Rizespor'un yeni transferi, yine bir son dakikamız var. Telefon attığımızda Sercan Dikme bizleri bekliyor. Lyon Vida'yı kadrosuna katmak istiyor. Daha önce de Fransız kulübünün gündemindeydi oyuncu. Ee, Beşiktaş Vida'yı alacaklarına karşılık serbest bırakmaya hazır. Nedir detaylar Sercan Dikme?
Melike Çelik, iyi yayınlar, kolay gelsin. Lyon, Vida, Beşiktaş üçgeninde artık yeni haftayla beraber yeni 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 e, sıcak gelişmeler yaşanacak. Bu üçgende özellikle e, Michel Aulas, Lyon başkanı Vida'yı kadrosunda görmek çok istiyor. Geçtiğimiz günlerde Lyon sportif direktörü, aynı zamanda başkanın da danışmanı olarak görev yapan Juninho, e, tüm e, futbol dünyasının yakından tanıdığı bir isim Juninho, e, Vida ile bir görüşme gerçekleştirdi. İlk görüşmeler olumlu. Peki Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş kulübü bu transfere nasıl bakıyor? E, Vida'nın içeride alacakları var geçmişe dönük ve bu sezondan kalan. Beşiktaş kulübü herhangi bir bonservis ücreti talep etmiyor e, Vida için. Bonservis e, talep etmeyecek, alacaklarına karşılık bonservisini verecek Vida'ya. E, tabii ki Arabistan'dan da e, teklifler vardı Vida'ya, ancak ailesiyle birlikte Avrupa'da, Avrupa kıtasında yaşamak istediğini bildirdi ve e, Arabistan'dan gelen teklifleri reddetti Vida. E, yeni haftayla beraber Vida, Lyon ve Beşiktaş üçgeninde yeni gelişmelere hazır olalım. Çünkü Vida'nın transferi gönderilmesi şu anlamda çok önemli. Beşiktaş Vida'yı göndermesi durumunda e, kadrosuna yeni bir transfer, yeni bir stoper takviyesi yapacak.
Sercan Dikme yeni bir stoper takviyesi yapacak dedin. Daha önce de aslında Lyon'la Vida gündeme geldiğinde orada Marcelo akıllara gelmişti. Aslında kulüp oyuncuyu bırakmak istemiyor ama bu transfer başka gelişmelere neden olabilir mi Beşiktaş'ta?
E, biz bu haberi öğrendiğimiz zaman yetkililere direkt bu soruyu sorduk. Marcelo durumunu sorduk. Çünkü Marcelo, e, ailesi, eşi Beşiktaş'a gelmek istediğini sık sık bildiriyor. Ancak e, orada Marcelo'nun hala sözleşmesi devam ediyor ve e, Marcelo'nun iki milyon euroluk bir yıllık ücreti var. Beşiktaş kulübü bu dönemde e, biraz kemer sıkma politikasına gitti.
Hı hı.
E, biraz da yaşı düşürmek istiyor, yaş ortalamasını. O nedenle Marcelo e, durumu Vida transferiyle bir bağlantı yok. E, bunun bilgisini verelim. Şu dakika itibariyle Beşiktaş Marcelo durumu bağımsız e, gerçekleşebilir ancak Vida e, sıcaklığını koruyor. E, Marcelo ile ilgili durum tekrar edeyim. E, yüksek bir maaşı var. Beşiktaş artık iki milyon euro bandına çıkmak istemiyor. bir bir buçuk milyon euro bandında bir oyuncu takviyesi yapmak istiyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz Sercan Dikme'ye. Bu son dakika gelişmesiyle birlikte istersen Beşiktaş'ın da transfer gündemine geçmiş olalım. E, aslında e, orada savunmada yaptığı e, Wellington transferiyle birlikte Beşiktaş'ın Vida ile devam etmesi de bekleniyordu ama gerçekten bir yandan da gönderebilirse e, elden de çıkarmak istediği bir oyuncuydu maaşı nedeniyle Beşiktaş'ın.
Tabii.
E, giderse tabii ciddi anlamda iyi bir stopere ihtiyaç duyacak Beşiktaş.
E, tabii şimdi Beşiktaş kan kaybetmeye devam eder Vida da ayrılırsa. Ee, işte geçmiş dönemde yapılan transferlerin bedellerini bugünkü yönetimler ödüyor. Ben böyle okurum. Başka bir şekilde okumam mümkün değil bunu. Yani oyunculara sen iki milyon, iki buçuk milyon euro maaşları bol keseden verirsen bugün karşılaşacağı tablo üç aşağı beş yukarı bu olur. Başka bir şey olmaz. Yani ona beş milyon, ona üç milyon. Bonservis bedelleri havada uç dokuz on milyon euro. Bugün Sergen Hoca'ya sorsan takım kurmakta zorlanıyor. Yani nasıl eğlendik biz PAOK'a? E tabii eğlenirsin. Yani böyle bir planlama olmadan, e, finansal planlamadan bahsediyorum. Kadro planlaması değil. Geçmiş dönemlerdeki yönetimlerin bilanço ile ilgili iş bilmezliği diyeceğim. Başka hiçbir şey diye, yani finansal okuryazarlığı olmayan kişiler diye okurum. Başka hiçbir şey okuyamam bunu. Yani çünkü senin elinde bir tablo var. Sen borca doğru gitmişsin. Öz sermayen eksi vermiş. Negatif öz sermayedesin. E, teknik olarak iflas etmişsin ve hala daha Vida gibi veya bu gibi isimlerle transfer yaptığın zaman Beşiktaş'ın karşılaşacağı tablo, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın karşılaşacağı tablo üç aşağı beş yukarı değişmez. Mesela Galatasaray üzerinde bir Moder'le Jozwiak ismi gündemdeydi. sekiz on milyon euro bedelle. Dün işte Lech Poznan e, Valmiera maçını izledim. Letonya takımı. E şimdi Galatasaray altı numara pozisyonu için Moder'le ilgileniyor. E keşke, gönül ister ki keşke izleselerdi Valmiera takımındaki Muhammed Diagne'yi. Getireceğim para taş çatlasın iki yüz üç yüz bin euroya bu oyuncuyu getirirsin. altı numara pozisyonu için. Ya arsa gibi bir oyuncu al at kenara bekle. on dokuz yaşında bir isim. Keşke bunlarla ilgilenseler. Ama sen Moder'le ilgilendiğin zaman, Jozwiak'la ilgilendiğin zaman bu yaşta ilgilenmeyeceksin zaten. Şimdi Lech Poznan'dan Moder'le ve Jozwiak'la ilgileniyorsun. Letniowski diye bir oyuncu Polonya ikinci ligindeydi. Al bununla ilgilen. Çünkü yüz bin lira yetmiş beş bin euroya alıyorsun bunu. yüz, yüz bin euro yetmiş beş bin euro ile alıyorsun. Ama e ne oluyor? Şimdi Vida'yı satmak zorunda kalıyorsun. Yani bedelsiz göndermek zorunda kalıyorsun. Genel profil bu olduğu için Beşiktaş Galatasaray fark etmiyor. Bugün Beşiktaş aynı durumda. Yarın Fenerbahçe Galatasaray aynı duruma düşecek.
Hı hı.
Ya bu yapılandırma vesaire bunlar da e, çözüm olmayacak. Çünkü aynı kafayla devam ediyoruz biz sükseli isimlerle sürekli. Beşiktaş'tan kopmayalım tabii.
Şimdi e, Vida konusu yeni sıcak bir gelişme.
Hı hı.
Beşiktaş kimleri almalı, ne yapmalı derken ki Şampiyonlar Ligi'ne ciddi eksik bir E, kadro yapısıyla gitti aslında, sağ bek olsun, hani forvet belki yani Larin'i şu anda biraz daha pozitif bakıyor Beşiktaş ama e, Vida'nın da gitmesi durumunda hem sağ bekte ciddi bir e, transfer yapması gerekecek Beşiktaş'ın, hem savunmada transfer yapması gerekecek.
Tabii. Tabii. Doğru.
Hani belki yerine değil ama yine Larin'in yanına bir forvet transferi yapması gerekecek.
Doğru.
Biraz daha işler yoğunlaşacak aslında.
Doğru. Yani N'Sakala'nın aslında doğru oyuncu olup olmadığı hala tartışılıyor. Ee, sağ bek dediğin gibi yani benim kadromda mesela e, ana oyuncuları kırmızı yazdım. Mesela kırmızı yazmadığım yerler var. Nedir? Senin dediğin santfor mevki, sağ bek mevki.
Hı hı.
N'Sakala tartışılıyor. E, Vida'yı da gönderdiğin zaman burayı Mirin, Roko, Erdoğan Kaya, Alpay, Alpay Çelebi ile doldurabilecek misin sağ stoperde? E, yeni bir transfer yapacaksın.
Hı hı.
Ya Beşiktaş'ın işi, Sergen Yalçın'ın işi.
Bir töre konusu konuşuluyor bir yandan. Sergen Yalçın'ın isteği var.
Yani Beşiktaş'ta şöyle söyleyeyim. E, hep Beşiktaşlı arkadaşlarımla konuştuğum zaman abi bak bugün onun maçı olacak denilen isimleri sayayım ben. İşte Oğuzhan, Oğuzhan, Cyle Larin, Umut Nayır, Güven Yalçın, Ljajic bile, Boyd bile, Lens bile. Hadi abi bunun maçı olacak artık diyorsun diyorsun ama abi otuz maç, kırk maç, elli maç oynamışsın artık hala senin maçın olamadıysa bir problem var oyuncuda demektir. Ya taraftar da hep bu beklentiyle bak görürsün bugün Lens süper oynayacak. Abi yirmi maçta bir maç, otuz maçta iki maç. Bu istatistikle olmaz. Beşiktaş oyuncusu olamazsın. Beşiktaş için tabir ettiğim bundan üç dört sene önce Beşiktaş evet güzel bir takım oluşturdu. Maliyetli bir takımdı ama şu bir motto olmalı. Ya Atiba kadar çalışkan ya Talisca kadar yetenekli olacaksın. Talisca kadar yeteneğin yoksa koşacaksın abi o sahada. Başka bunun alternatifi yok futbolda. Ya yetenek dersen Sergen Yalçın gibi, Talisca gibi yetenekli olursun. İş çözen oyuncu olursun. Eyvallah başımın üstünde yerim var.
Hı hı.
Ama değilsen de Atiba'dan biraz feyiz al ya. otuz yedi yaşında bu adam. Kusura bakmasın Türk oyuncular elek. Çalışsınlar.
Çok teşekkür ediyorum sana Serdar Kelleci.
Estağfurullah. Güzel.
Ee, biraz bugün fazla kırmızılarla, son dakikalarla dolu bir yayın oldu.
Ne güzel.
Tabii ne güzel transfer dönemi, bol bol transfer haberleri vermek istiyoruz biz de izleyicilerimize. Ee, saat başında yine spor gündemi devam edecek. Takımlardan gelişmeleri hem transfer hem de yeni sezona hazırlıkla ilgili tüm detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi kısa bir ara diyelim.